Biz de e, Denizli'den bizi destekleyin, bize güvenin e, isteğimiz ve arzumuz var.
Evet, o algı yaratıldıktan sonra işler daha da kolaylaşacaktır tahmin ediyorum.
E, evet, yani bu algı e, şu anda oluştu e, ve yardım ve desteklerin e, başladığını da söyleyebilirim.
Evet.
E, buradan kendilerine yardım edenlere ve destek edenlere e, ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, sonuçta Pamukkale Üniversitesi bir devlet üniversitesi ama bizim tanımlamamız Pamukkale Üniversitesi şehirle bütünleşmiş bir üniversitedir ve Denizli'nin üniversitesidir. Yani burada bu devlettir, özeldir meselesi değil yani.
Biraz da böyle bir herhalde yapı oluşmalı değil mi? Bir özel devlet üniversitesi arası bir noktaya konumlanabilmeli Pamukkale Üniversitesi.
Evet, orada işte çok güzel, tespitiniz çok güzel.
Kentle bilgi transferini ancak böyle sağlayabilecek diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Ee, yani biz e, Denizli'den bağımsız olamayız.
Çünkü Denizli çok esnek bir şehir, sanayicisi çok esnek, insanı çok esnek ve üniversitenin de aynı esneklikte olabilmesi, belki o belki o bürokrasiyi değil mi birazcık ağırlığı, hantallığı biraz yumuşatmak gerekecek önümüzdeki dönemde ki bunun için de çalıştığınızı söylüyorsunuz.
Evet. Üniversiteye, e, üniversiteye esnesin. <laughs> Şöyle. Evet.